Kıymetli hocam, e, Uluslararası Türkiye Arapça Kitap Kültür Günleri'nin bu yıl yedincisi düzenleniyor. Sizler de bugün oturuma katıldınız, son oturumu sizler yönettiniz. E, bu etkinlik hakkında fikir ve düşüncelerinizi alabilir miyiz hocam?
Efendim, uluslararası ölçeklerde bu tür etkinliklerin elbette çok önemli e, faydaları ve yansımaları var. Her şeyden önce e, dünyanın bir köy haline geldiği şu zaman diliminde kültürler arası e, birlikteliği, iletişimi daha da e, hızlandıracak bu tür e, faaliyetler elbette ki önemli. Burada e, değişik kültürlerden insanlarla beraber olmak, onların e, hayata bakış açılarını e, görmek, fiili olarak görmek, sanal ortamdan e, öte birebir müşahede etmek önemli bir şey. Mesela biraz önceki yönettiğimiz ortamda e, Hindistanlı bir hocamız işte Mevlüt kutlamalarındaki zerde tatlısından bahsetti. Hemen ben gençliğimde, çocukluğumda e, efendim özellikle o tür e, ortamlarda yediğimiz o tatlı aklıma geldi. Ya e, kültürler arası Hindistan neresi, efendim Türkiye neresi, İstanbul, Anadolu neresi, ama bu kadar bir e, kültür birlikteliği, kültür efendim e, yakınlığı olduğunu insan birebir böyle somut bir şekilde yaşamış oluyor. O açıdan e, çok değerli buluyorum bu tür ortamları.
Evet hocam, bir diğer sorum, e, sizce Mevlid-i Şerif'i toplum olarak ne kadar aşinayız? Yani bu konuda ne gibi çalışmalar yapılmasına ihtiyaç var Türkiye'de diyelim?
Evet, Mevlid-i Şerif hakikaten e, Yüce Allah'ın e, biz İslam ümmetine e, ikram ettiği münasebetlerden birisi. E, biz Müslümanlar olarak bazen dinimizden ne kadar uzaklaşsak da, ne kadar uzaklaştırılsak da daha doğrusu, ama hiçbir zaman Mevlid'den uzaklaşmamışız. Hep Mevlid'i yanı başımızda hissetmişiz. Değişik vesilelerle o bizi bir araya getirmiş, o bizi birbirimize bağlamış, kenetlemiş. Bunun en güzel örneğini e, işte e, Sovyetler Birliği kültürünün geçmiş asırda baskın olduğu bizim e, Türkiye Cumhuriyetlerde e, görmek mümkün. İnsanlar dinlerinden ister istemez uzaklaştırıldılar. Dine ve dini uygulamalara yönelik her türlü şeyden e, uzak edildiler. Ama içlerinde yaşayan tek şey Mevlid idi. Birleştiren şey Mevlid. Onun için hakikaten e, biz İslam ümmetinin birleştirici en önemli unsurlarından birisi Mevlid. Ama zamanımız değişiyor. Artık Nesiller arası zaman farkı iki üç yıla indi, hatta aylara indi diye araştırmalar var. Dolayısıyla zaman ve nesil çok çabuk değişiyor. Bu Mevlid-i Şerif ve Mevlid-i Şerif'in şahsında Hazreti Peygamber'in muhabbetini, sevgisini, sallallahu aleyhi ve sellemin e, sevgisini nesillere e, uygun bir formatta nakletmek lazım. E, Mevlid-i
Aslında aslında hocam son sorumuz da oydu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisini, muhabbetini günümüz gençlerine nasıl aktarmalıyız diye. Oradan devam edelim tam da.
Evet, yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisi önemli bir sevgi. Men yuti'ir rasule fakat ata'allah diyor Kur'an-ı Azimuşşan. Öncelikle Resul'e itaat eden Allah'a itaat edebilir diyor. Resul'e itaat Allah'ın itaatinin önüne geçirilmiş. Çünkü siz Resul'den hareketle Allah'ı tanımadıktan sonra sizin Allah'a ulaşmanız mümkün değil. Onun için e, bu ikili basamağının önünde önemli bir nokta teşkil eden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisini biz bir şekilde efendim zamanımızın araçlarına uygun bir şekilde e, yeniden bir formatta e, nesillere aktarmamız gerekiyor. Evet, eskisi gibi bir arada toplanıp efendim yüzlerce kişi böyle Mevlid-i Nebi okuyalım, işte bir köyde bir araya gelelim gibi ortamlar artık sanki biraz daha farklı bir yere doğru ev, evrildi. Bunun e, yolunu bulmak gerekiyor. Efendim işte sanal alemde yapılması gerekiyorsa bunun sanal alemde e, uygun formatının bulunup takdim edilmesi gerekiyor. İşte cep telefonu uygulamalarında yapılacaksa bu bunun bu şekilde yapılması gerekiyor ve her kişiye ulaşması gerekiyor. İşte aile ortamında ailenin bizzat birebir kendisinin bireyleri, bireyleriyle birlikte bir araya gelip bunun için bir zaman ayırması gerekiyorsa bunun uygulanması, bir saatinin konması, gününün belirlenmesi, mevsiminin efendim tayin edilmesi, işte bu anlamda belki e, Diyanet İşleri Başkanlığımız önemli uygulamalar yapıyor. Bunu hatırlatıcı haftalar, efendim takvimler konuyor. Onun önemsenmesi gerekiyor. Bu anlamda önemli çalışmalar yapmamız gerekir diye düşünüyorum.
Evet hocam, çok teşekkür ediyorum. Hürmetler, sağ olun hocam.